Sizlerle birlikte bu videoda sekiz numaralı mizaç tipini kanat etkisi, avantajlı olduğu meslekler ve gelişme önerileri bağlamında değerlendireceğiz. Biliyorsunuz sekiz numaralı mizaç tipinin yedi ve dokuz olmak üzere iki kanadı var. yedi kanadından olumsuz etki alan tip sekizler daha başına buyruk hareket etme, daha aşırıya kaçma eğilimleri olabilir. Olumlu etki alan tip sekizler ise daha eğlenceli, neşeli, enerjik, renkli kişilikler olabilir. dokuz kanadından olumsuz etki alan tip sekizler daha kinci ve inatçı olabilirken olumlu etki olarak da daha sakin ve kontrollü olacaklardır. Mizaç özellikleri açısından bazı mizaçlar, mesela sekiz dokuz, iki ve üçte de buna benzer durumlar var. Birbiriyle çelişiyormuş gibi gözüken bazı eğilimler olabilir. Örneğin sekiz numaralı mizaç tipi çatışmanın üzerine gitme eğilimi vardır. dokuz numarada da çatışmadan kaçma eğilimi vardır. üç numaradaki kendini ön plana çıkaran imajı, iki numaranın kendini unutacak kadar başkalarını ön plana çıkarmasıyla çelişiyormuş gibi gözükebilir. Fakat bu durum sağlıksız seviyeler için geçerlidir. Sağlıklı seviyelerde ise bu çelişki dengeleyici bir bütünlüğe dönüşecektir. Avantajlı oldukları mesleklere gelince adı üstünde zaten liderler. Hangi alanda çalışırsa çalışsın oranın şefi, müdürü, yöneticisi, başkanı olma potansiyeli var. Ama burada odaklanılması gereken ne olduğundan ziyade nasıl olması gerektiği. Biliyorsunuz tip sekiz videosunda iki tane lider örneği vermiştim. Bu örneklerden biri sağlıksız seviyede, diğeri ise sağlıklı seviyedeydi. Dediğim gibi ne olduğundan ziyade nasıl olması gerektiği çok önemli. Hazır bu konuya girmişken de gelişme önerilerinde zaten bunun ipuçlarını göreceğiz. İlk gelişme önerim tevekkül videom olacak. Onu buraya bırakıyorum. Hayatta değiştirebileceğimiz durumlar var ve bunun yanında da değiştiremeyeceğimiz durumlar var. Akışa bırakmamız gereken farklı durumlar olabilir ama çoğu zaman akışa bırakmayıp müdahale etme gereği duyuyoruz. Stres durumlarında yıkıcı olma eğilimimiz var. Kindar, inatçı olma eğilimimiz var. Arayışımız güç olduğu için kavgacı ve ben merkezli olma eğilimimiz var. Bu eğilimlerimizin farkına varıp biraz daha esnek olmayı, kişiselleştirmemeyi, değer verdiğimiz insanlarla paylaşım içinde olmayı, onların da fikrini almayı deneyebiliriz. Sağlıksız seviyelerimizde üslup konusunda düzeltmemiz gereken yerler var. Açık sözlü olmak güzeldir ama karşınıza çıkan herkes tip sekiz değildir. Ani tepkiler verip kırıcı olmaktan kaçınıp insanların duygu ve düşüncelerine karşı daha hassas olabiliriz. Videoyu tip sekiz videosunda arka plana yazdığım o sözü tekrar hatırlatarak bitirmek istiyorum. Güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, hiddet anında kendini zapt eden, iradesine sahip olan Kimsedir demiş Şems-i Tebrizi. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.